Slipaj nedir? Bu konuda çok soru alıyorum. 1 yaptım, 11 yaptım, bir sıkıntı olur mu, çok büyük kayıplar yaşadım mı diye. Arkadaşlar şimdi slipajı anlatacağım. Kayıp olup olmadığını zaten anlayacaksınız. Tıklayalım buraya. Bakın slipage tolerance'da 1, 0.5, 0.1 veya buraya istediğiniz sayıyı yazabiliyorsunuz. Borsalar genellikle %11, %12 yazmanızı tavsiye ederler. Bu hızlı alım içindir. Slipaj finans piyasalarında fiyatlarda yaşanan kayma anlamına gelmektedir. Zaten kelimenin İngilizce anlamı da kayma ile ilgilidir. Fiyatlarda kayma dediğimiz olay yatırımcı emri verdikten sonra emri verdiği an gördüğü fiyatın olmamasından kaynaklanır. Varsayıyorum. Bu ne demek? 0,01 olsun. Siz de bu fiyatı gördünüz. Dediniz ki ben 50 dolarlık bundan alım yapmak istiyorum. Yani 50 dolar 0,01'e bölünür. Size toplam bu coin'den ya da bu token'dan 5000 adet verilmiş olur. Ancak siz emri verdiğiniz sırada bu token'ın 0,01 olan fiyatı 0,011'e çıktı. Yani ne oldu? Burada bir kayma yaşanmış oldu. İşte bu kayma yaşandığı sırada sizin buraya yazdığınız slipaj toleransta belirtmiş olduğunuz %1, %10, %20 onu alabilmeniz için fiyatı esnek tutar. Ve o aralıkta hangi bantta aldıysanız onu kabul eder. %1 seçeneğini seçtiniz ama siz alana kadar %5 kadar bir değerlenme oldu. O zaman alım gerçekleşmez. %10 yazdınız. Fiyatta herhangi bir değişiklik olmadı. O zaman aynı fiyattan alırsınız. Çünkü esneme payı verdiğiniz halde hiçbir şekilde esnemedi. Korkmanıza gerek yok bu konuda.